Düzgün yürü. Allah muhafaza var ya. Anı ay. Şu arkayı da yıkalım şöyle. Ananı! Ay lan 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 lan. Yukarıya aç. Yukarıya aç. Yukarıya aç. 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 Vallahi gidiyordum. <laughs> Hoş. Tamam lan yeter bu kadar. Gidelim hadi. Şuradan bak yavaşça ineceğiz ha. Bu ne lan? Hazır mısın bak? Yavaşça. Aa yol yapmışlar mı bunlar buraya? Bir saniye. Bunu da buraya koyduysa. Bak bunlar da kaymış belli. Aa bak bu düzlükten kayacağız aşağı. Hadi. Whee! Lan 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 frene bas. Lan onu ananı ananı. Ananı. Lan. Allah ölüyorum. Ölme ölme. Sakın dikkat et. İnşallah ölmezsin. İnşallah ölmezsin. <laughs> Ya hayır.
Ağzını üfletiyor.
Tamam Robert'ı bırakın. Havuç buldum. Yeter bize. Seni takip ediyoruz patron.
Beyler yemeğiniz var mı sizlerin?
Ben havuç buldum. Bize yemek yer.
Reco bakayım birini yakalayınca ne yapacaklar? <laughs> Tamam Robert'ı yakalayacağım dur.
Su içir. Suyumuz var.
Herkes iki tane alsın sadece.
Yardım et baba baba. Baba bana şey baba bir şey yapıyor bu adam. Baba
Al sana da.
Baba bana bir şey yapıyor bunlar.
Tane almak. Ben baba olmak.
Baba ne yaptı baba?
Oh, beni bağladı. Beni bağladı. Beni karısı yapacak. Ben de annenizi böyle bağlamıştım. Babayı bırak. Babayı bırak. Oh, bıraktı, bıraktı. Durun, durun. Vurmayın. Vurun, durun, vurmayın. Ben de annenize evlenme teklifini böyle etmiştim çocuklar.
Niye Fırat bağırıyor diyor.
Ha, tamam bakayım bunları ben belki benim handa işçi olarak alabilirim.
Kıvrımlı kılıç, damarlı kılıç.
Damarlı kılıç. Fırat. Robert'i Işınlasana
Islanıyor.
Fırat yağmuru kapatsana ya.
İzleyin, izleyin. Kral bizim için dans ediyor.
Nereye? Senin yanına.
Aa, yıldırım, yıldırım.
Yağmuru kapatsana, yağmuru
At bakalım bir yere, ne yapacaklar? Bir yere at işte ya.
Dur dur.
Sercan biraz uzaklaş, senin yanına alacağım onu.
Büyücü, büyücü.
Tamam,
Yağmuru durdur. Üşümek.
Bekle.
Ben üşümek.
Dur.
Buralarda ben durduramam. Buralar farklı olmak.
Şimdi dans edip yağmuru durduracağım.
Yolla Fırat.
Bu nasıl bir büyü? Oh. Robert nerede? Robert nerede?
Bakın beyler, Bu da benim karşı komşum.
Birkaç tane daha yolla, bak, uzaklaşıyorum biraz daha.
Avcı.
Birkaç tanesini daha yolla.
Bir yerden bilmek. Sakin ol Robert. Ben bu adamı bir yerden tanımam.
Robert ışınlandı. Robert nereye gitti? Hepsi koşa koşa oraya gidiyor. Ne oldu ona? Ne oldu ona? Göreceğim. Büyücü nereye gitti? Büyücü onlar Hepsi ışığa koşuyor.
Vay oğlum ölüyorum ha.
<laughs> Oğlum. Abi ya.
Adamlar yüzüyor diyor ya. Farin yüzme bilmemek. Robert da yüzme bilmek. Robert'ı kurtar. Robert'ı kurtar. Robert. Robert.
Sercan.
Sakin ol Torin. Torin sakin ol Torin.
Torin'den güçlü olmak. Torin havayı bile dövmek.
Torin havayı dönmek.
Torin'den güçlü olmak.
Oo.
Bu bana meydan okumak. Ben bunun kendisini atmak. İzlemek beni.
Oh, bana vurmak. Sen bana neden vurmak?
Babamı tekmeledi kral. Kral babamı tekmeliyor.
Tamam dur, sakin ol.
Kralım.
Damarlı.
Kralım. Kralım onlar artık
Kardeş düellosu yapacağız izle.
Oh, o Gel, arkama geçin.
Kralım vurmayın onları.
Arkama geçin.
Geçiyorlar ne? Vuracağım ha.
Açtım kollarımı. Ellerimin arasında. Oh.
Baba! Baba!
Oh!
Baba! Baba! Baba!
Ölüyorum.
Zurnacı tıngırda tavak.
Diğerlerini duyuyorsunuz mu?
Dinlemek.
Zurnacı az bir şeyler daha tıngırda.
Oğlum bunları niye dışarı bıraktın?
Bak Sercan, V'ye basıp konuştun ya. Dinlemek bizi diyor bak.
Biz de
Kapıyı aç, kapıyı.
Tosun, siz zurnacıya karar verin, ben bunları yazlığa götürüyorum. Fırat. Venedik.
Oğlum bayağı zurna sesi geliyor.
Efsane zurna çalıyor. Ben zurnacı.
Çalsana biraz.
<laughs> Çok iyi.
Çalamıyor, ben daha iyi çalarım. Versin, ben daha iyi çalarım. Verin bana da.
Burası Flash TV kardeşler.
Çalacağım.
Lan çalmayın, susun sus.
Parmaklarını basmamak daha güzel olmak.
Bana da verin, ben de çalarım.
Kardeşlerim, kardeşlerim hadi gelin yazlığa
Bana da
Yazlık, yazlık, yazlığa gidelim.
gidiyoruz.
Patron bana zurna ver, ben de çalacağım.
Tamam, ben size zurna vereceğim. Yazlığa gidelim, size zurna da hediye edeceğim.
Patronun zurnası çok büyük oldu.
Artık siz benim kardeşimsiniz.
Ben patronun zurnasını üflemek.
Patron baba. Oo.
Daha sanatsal bir şey çalabilir misin?
Ha, Mozart çalsın zurnayla.
Çalsın çalsın. Mozart'tan bir şeyler çalabilir misin?
Siz karşıdaki dağları görüyor musunuz?
Oralar cendermede. Dedi.
İşte oraların en tepesindeki gölde benim yazlık. Gölde balık da tutabilirsiniz. Suya dalın, beni takip edin kardeşlerim. Kardeşlerim bu yönden hızlı.
Çok güzel çalıyorsun. Geliyor geliyor.
Kardeşlerim boğulmayın, dikkat edin.
Fırat aslında 10 kişi gelse var ya. 10 kişi şu anda bizim family, 10 kişi de burada olsa süper olurdu.
Neyse hadi hadi yürüyün.
Dur.
Dur bayrak dikiyorum buraya.
Oğlum niye bayrak dikiyorsun? 23 Nisan şeye ne döndü lan bu?
Diktim.
<laughs>
Beyler suda yürüyüşümüz pek havalı olmayacak ama. <laughs>
Köprü kuralım hemen kralım.
Benden niye önde gidiyorsunuz oğlum siz?
Sen ortadan gelmen lazım değil mi aslında?
Arkasına geçin oğlum kralın.
Oğlum kralın düşmanı oldu. Kralı korumamız lazım.
Suikast olunca ne yapacağım? Kral ölecek ilk önce. İlk önce biz.
Recep suyun altında da çalıyor. Ne adam be.
Bayrakları soruyor. <laughs>
Recep suyun altında da çalıyor.
Krala bak.
Ertuğrul'a bak be.
Oğlum bizim sülalede davulcu.
Neyse beyler böyle tempolu yürüyelim hadi. Şöyle koşarak. Yoksa yollar bitmez. <laughs>
Bu bayrağımı atayım ben.
Bayrak atma oğlum, al adamları trolleme. Merhaba, kimse yok mu?
Adam.
Tamam Recep bir sus.
Tamam, bir kılıç çekti.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Şövalyeleri çağır. Selam vermeye geldik. Davulcu sus.
Efendim?
Ziyarete geldik sizi.
Bir sessiz olun.
Davulcu senin...
Çalma. Adam aşağı.
<laughs> Davulcu. Bu tarafa gel Selim, Selim bu
Durduramıyorum kendimi.
Ya halkı ziyarete çıktık da.
tarafa gel.
Davulcu sus diyor.
Lordlarım yani abilerim birazdan geliyor.
Tamam.
Ormanda var bekle.
Davulcu gel buraya. Nereye gidiyor salak? Aa geldiler. Beyler hizaya geçin.
Aşağı düştüm ben yukarı şuna.
Hoş geldiniz. Hizaya mı?
Oğlum biz hizaya geçin.
Geçelim.
Bu nasıl ordu? Ben böyle ordunun bir selam vermeye geldik.
Kaldır hala. Adam kaçarın lan. Hala. Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Yapacağınız ordunun ha. Lag mı oldu lan? Yo.
Bunları eğitmek lazım abi. Sen bunları bize.
<laughs> Hala davul çalıyor. Bir sus Ertuğrul.
Bak bu davulcu kopmuş ya.
Heh, ben buraya yazıyı yazıyorum. Kral. Şey. Neydi ya, köylü milletin efendisidir <laughs> yazacağım, dur. <laughs> Önüne bunun soğanları ekelim. Onları söküp getirsene. 30 dakika diyor lan server rest. Onları söküp getir, bunun üzerine yaz, buraya koyalım.
<laughs> Şu arka tarafı sökelim oğlum. Ya da onlar da dursun, boş ver. Şimdi sen ektin mi? Suluyorum. Lan ne yağmuru, abartma sen de, hep yağmur yağmur. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Ulan adam mı oldun sen de şair.
Zannetti.
Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Siz de mi şair oldunuz?
Tamam lan, al sana yağmur. Hadi gidelim. <laughs> Köylü milletin efendisidir. B nokta. Herkes sakin olsun. Ters bir şey yapmayın.
Oğlum cüceler asabidir, kanımızda var.
Ne yapacaksın? Tahta mı oturacaksın?
Lan? Erebor'dan geldik biz buralara. Boru mu?
Hacı sizin oradaki ejderhanın hikayesini anlatsana biraz. Nasıl çıkardınız onu oradan?
Ejderha mı? Ya ejderha gelmiş bizim altınlara konmuş zamanında. Ondan sonra bizim babalar, benim baba filan, o zamanın kralı Thorin.
Hı hı.
Toplanıp gitmişler ejderhayı kesmeye de. Olaylar karışık işte, bunun sülalesi filan geliyor, babası babası.
Silahları kapatın, silahları kapatın. Biz bak bu okun çıkan neyse Legolas'ın.
Kalkan var lan sadece. Legolas işte, bak bak bir de zırh giymiş, deriyi de çıkarmışlar. Görüyor musun?
Artist Legolas. Artist oğlum bu çocuk ya.
Elfler işte öyle korkak.
O yüzüğü çalan şerefsizi bir bulalım.
Elime sopa ver yine keseyim herkesi. Aa bak kapıyı kapattı, gördün. Gördü, kralın ordusu geliyor. Aa buraya kapı koymuş oğlum.
Onu oraya niye koyar bir insan? Lan köprü dedikleri bura için miydi?
Kralın önüne koruma barikatı koyuyor.
<laughs> Hey kral! Seni görmeye geldik. Gelin gelin, kapının önünde sıra durun. Şöyle durun, havalı olsun. Arkama geçin. Heh.
Zaten önde de dursam küçük gözüküyorum.
Ben halk değilim. Sağıma geç, sağıma geç. Lego, Lego sağıma geç. Gölgeleri fotoğrafını çekeceğim. Çok güzel.
Kılıcın oğlum çıkartma. Şş. Korktu lan adam. <laughs> Kapıyı açamıyor. Lag mı oldu oğlum? Yo. Beyler lag mı oldu? Sercan.
Da bakayım.
Lag mı oldu? Yo. Lag falan yok abi.
Sağa sola oynasana bir Fırat.
Hey. Kimse var mı orada?
Oynamıyoruz. Oyun attı lan.
Oğlum çok sakat yerde düştük. <laughs> Oğlum.
Gir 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 gir.
Çabuk girin çabuk. Bir uyanıyoruz dead.
Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun. Gülenler de içmesin. Tek ben içiyorum.